Herkese selam arkadaşlar. Videoma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bu sıralar çok boşladım, farkındayım ama inanın ki şu YouTube saat muhabbetinden artık içimden gelmiyor. Size daha önce de demiştim, keyfiye atacağım artık diye. Zaten kimse de doğru düzgün izlemediği için böyle canım istediğinde, keyfim çattığında video atmayı düşünüyorum. Şimdi büyük eltimi çağırdım, Gülsüm eltimi. Böyle bir kahve hazırlığı yapacağım. Ben çikolata yemediğim için kendime koymadım. Şöyle bir güzel keyif kahvesi yapalım. İki elti muhabbet, sohbet edelim, oturalım. Böylelikle size de bir video başlatmış olayım istedim. Devamı ne olur bilmiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar biz eltimle kahveleri içtik. O gitti. Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Eşimle pazara gitmiştik. Çok fazla biber almışız. üç kilo falan biber almışız. <laughs> Dedim ki biz ne yapmışız böyle, bunlar çürür. Hemen bütün kırmızı biberleri kestim. Şöyle yavaş yavaş kızartıyorum. Biraz köy biberi kızarttım. Bunları dolaba koyacağım. Ee, burada kızarmamış olan var. Bir tavada kızartıyorum. üç poşet gelir. Hemen yapayım. Allah nasip ederse difrize koyar. Kışın yeriz nasipse. Siz neler yapıyorsunuz? Var mı kışa hazırlık? Nasıl gidiyor? Başka bir günden selam arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Hakiki kasap köfte yapacağım nasipse. Burada hemen hemen iki buçuk kilo kadar kıymam var. İçine üç kelle soğan rendelemiyoruz arkadaşlar. Kalın kıyım kıyacağım doğramış gibi. Ondan sonra içine sadece kimyon, karabiber, toz biber ve bir filcan maden suyu koyacağım. Çok güzel bir şekilde yoğuracağım. Dolapta bir gün bekleteceğim. Ertesi günü şekillendirip, tabii ertesi gün tekrar yoğuracağım. Ondan sonra şekillendirip istediğimiz gibi pişireceğiz. İsterseniz köfte haline getirin. E, dolabınıza koyun. Hiçbir şey olmaz. Hazır olur. Hemen çıkarı çıkarı pişirirsiniz. Şimdi başlayalım. Tabii ki benim elim rahatsız olduğu için yardım alacağım. Evet arkadaşlar, soğanlar tamam. Şimdi çok mu olur? Şöyle karabiber. Kırmızı biber. Evet, ben karmadan oğlum geliyor. Babası yamacı getiriyor. Kimyon. Ve tuz. <coughs> Tamamdır. Şimdi yoğuracağız. Arkadaşlar bakın iyice yoğurdum. Bu arada soğanlar böyle biraz iri olacak. Şöyle yakından göstereyim mi? Rendelemeyin, sulu olmasın. <coughs> Ay baharat genzime kaçtı, kusura bakmayın. Ondan sonra bunu şimdi dolaba koyacağım. Dedim ya size sabaha kadar bekletin diye. İsterseniz dört beş saat bekletin, isterseniz sabaha kadar bekletin. Bunu şimdi ikinci yoğuracağım zaman e, bir çay bardağı maden suyu koyacağım. O zaman daha çok yoğrulması lazım. O zaman eşim yanımda olursa ona yoğurtturacağım. Çünkü iki elle şöyle şöyle çiğ köfte gibi yoğrulması lazım. Eşim yanımda olsa ona yoğurtacağım. Olmazsa artık yoğurabildiğim kadar yoğuracağım. Evet, bunu ben yoğurdum. Şimdi bu dolaba gidecek. İkinci yoğurduğumda inşallah görüşürüz. Arkadaşlar sodamızı kattık, yoğurduk. Şimdi bakın bu halley kapları var ya. Halley kaplarına böyle kasap köftesi olarak on iki tane koydum. Burada böyle e, yağlı kağıt olarak yirmi tane koydum. Böyle yağlı kağıt koydum aralarına beş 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 yirmi tane yaptım. Buna da gene on iki tane koyacağım. Sonra biraz yemek için ayıracağım. Biraz da misket köfte yaparak ayırabilirim belki, bilmiyorum. Ama bu şekilde koymak hem çok pratik, çıkar hemen pişirmeye hazır. Ben devam ediyorum. Arkadaşlar kasap köftelerimi yapmıştım. Bakın burada. Şimdi bunu çok az bir damla sıvı yağ dökeceğim şöyle. Bakın bir damla hemen böyle fırçamla böyle. Ben bu tavayı ete çok düşkünlüğüm olduğu için, yani pişirmeyi de sevdiğim için zamanında Trendyol'dan indirimden yüz yetmiş beşe almıştım. Şu an yanlış bilmiyorsam dokuz yüzün üstünde olması lazım bakın. Isınınca koymak lazım. Çısır çısır yapıyor. Allah'ım herkese yedirmeyi, yemeği nasip etsin inşallah. Bu şekilde böyle mangal tadında yapacağız. Bakın böyle yağlı kağıt koydum. Hemen çekiyorum. Yağ altına geçiyorum. Böyle havalar çok sıcak zaten. Çok fazla bir şey yapmadım. Bir de biz pilav milav tarzı çok ben yemiyorum diye eşim de çok yemiyor. Hemen yanına karpuz, yoğurt öyle geçiştireceğiz. Bu şekilde pişireceğim şimdi. Yanımda da burada bir tane spa var. <laughs> benle, benle bir bangonun üstüne çıkmak istiyor. Burada da futbolcum var benim ya. Futbolcum. <laughs>
Ne oluyor baba?
Niye bu çağırıyorsun?
Eşim de yanında karpuzu kesiyor da. Kesecek daha doğrusu. <laughs> Onu şey yapıyor. Çocuklar da yanımızda.
Bu şey yapıp olmuyor.
Siz de şöyle çeviriyorum. Size de göstereyim dedim.
İnan çağırdım.
Bakın çok güzel oluyor. Size afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.